Buyurun gelsin bakalım. Demiş ki çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan.
Ben.
Bekle bak şimdi ilk çıkışta boşaltın skill'leri. Çünkü biz Yok. karşılayarak çıkıyoruz. Ok yağmuruyla çık okçu. Karşıdan seç şimdi.
Okçu sağdan çık.
Aç skill'leri karabiler, açın skill'leri, hiç şey yapmayın.
Hadi dostlarım benim.
Çok güzel, açın skill'leri.
Hadi do hadi benim.
Hadi sağdan, hadi sağdan çık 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 sağdan çık karşılayarak.
كله بيسأل شو بدك وانا دوخني الجمال. اسمع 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 اسمع. بدي انا شو بدي، انا غيرك ما بدي، شو مهضومة يا حبي، يا عمري خليك حدي. بدي انا شو بدي، انا غيرك ما بدي، شو مهضومة يا حبي، يا عمري خليك حدي. يما ويما ويما يما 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 يما. ممكن عصير بالليمون، مو مصدق هالعيون، جاوبتني في التليفون يا ويلي صاير مجنون.
Okla, okla çıkamazlar onlar. Okla en öndekini okla, en öndekini. En öndekini. Sana en yakın kimse onu okla. Sana en yakın kimse onu okla. Çok güzel boşalt skill'leri, çok güzelsin. Birlikte oynarsa kardeşim. Boşalt skill'leri. Boşalt skill'leri ön tarafa, ön tarafı kes, ön tarafı. İçindekini kes. İçindekini kes. Boşalt skill'leri. Öndekini kes. Hep öndekini kes. Hep öndekini kes. Okçu sürekli geri çekil adam önünde geçse. Sürekli üzerine geliyorsa geri çekil. Canını düşün. Tamam boşalt önde, öndekini kes. Öndekini kes. Öndekini kes. Şaman Karabüyü savaşçı bas şimdi kapıya. Bas.
يا عمري خليك حدي، بدي انا شو بدي، انا غيرك ما بدي، شو مهضومة يا حبي، يا عمري خليك حدي. يما ويما ويما يما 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 ويما ويما يما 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 ويما ويما.
Bas yüklen yüklen tüm karakterler yüklen tüm karakterler. Sen şaman bas bas bas. Sura.
Adamsın, vur kafasına şapla.
Bas bas. Bas kapıya, bas kapıya, bas kapıya. Kapının en arkasına, geç arkasına. Sura Karabüyü gir arkaya. Arkaya gir, arkadakine space at. Sura Karabüyü gir arkaya space at. Gir space at, gir space at. Gir space at, adamlar oynamasın yeter ki. Karabüyü gir space at. Gir en arkadakilere space at. Gir, gir kapıya, gir kapıya. Gir kapıya, bizim okçular yüklen zaten.
elli fark istiyorum. elli fark istiyorum.
Gir kapıya.
حبيبي لا تروحي يما ويما ويما يما يما.